Şeytana karşı tavrımız ne olmalı? Fâtır suresi altıncı ayette şöyle buyruluyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnne şeytane lekum aduvvun fettehidûhu aduvva innemâ yed'û hizbehu liyekûnû min ashabis sa'ir. Sadakallahu azim. Şüphesiz ki şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman edinin. Yani şeytan bir mücadele veriyor. Ne mücadelesi? Nasıl olur da daha fazla insanı cehenneme götürür. Bunun mücadelesini veriyor. Biz de tersine mücadele vermeliyiz. Nasıl olur da daha fazla insanı cennete götürürüz? Cennete gitmesine vesile oluruz. Bunun çabası içerisinde olmalıyız. İnnemâ yed'u hizbehu, o grubunu, hizbini, taraftarlarını çağırır. Liyekûnû min ashabis sa'ir. Ateş, ateşe girecek, alevli ateşe girecek kimselerden olmaya çağırır. Yani cehenneme götüren yolları hazır eder şeytan. Ne kadar günah, isyan, şirk varsa, bunlar götüren ne kadar unsur varsa bunu teşvik eder. İnsanları dünyaya dalıp gitmeye teşvik eder. Dünya hayatı çok güzel, bak burası eğlenceli bir yer der. Vesvese verir tabii. Şeytan zorlayamaz kimseyi. Sadece buna teşvik edici fısıldamalarda bulunur. Kimseyi zorla buna yönlendiremez. Ee, ama buna rağmen insanların epey bir kısmı bu vesveselerin peşinden gidiyor. اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ عَذَابٌ شَد۪يدٌ. O kafir olan kimseler var ya, inkar suçunu işleyenler var ya, onlara şiddetli bir azap var diyor. Cehennem azabı kastediliyor burada. Bunların tam tersine müminlerin durumu nasıl? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İnananlar ve salih amel işleyenler. Bakın şöyle demedi. Kafirlerin karşısına Rabbimiz inananlar deyip bırakmadı. İnananlar ve salih amel işleyenler dedi. Yani iki tane özelliği var Müslümanın. Hem inanacak hem de bu inancının gereklerini yerine getirecek. Sadece iman yetmez yani. Haramlara, helallere dikkat edecek. Hayatını ona göre organize edecek. Bu kimselerin durumu ne? Lehum mağfiretun ve ecrun kebir. Onlara bağışlanma var ve büyük bir karşılık var. Büyük bir karşılık da nedir? Allah-u Teala'nın rızasını kazanıp cenneti hak etmektir. Efemen zuyyine lehu su'u amelihi fera'ahu hasene. Kötü ameli kendisine süslü gösterilip de onu güzel gören kimse. Bunlar bir karşılaştırma yapılıyor şimdi. Ve yehdi men yeşâ'u felâ tezheb nefsek nefsuke aleyhim haserat. Ameli iyi olan kimse gibi mi olacaktır? Tabii ki bir, bir olmayacaktır bu kimseler. Yani kendisi suç işliyor, harama gidiyor, günaha gidiyor, gayri ahlaki işlerin peşinden gidiyor. Şeytan bunu süsledikçe süslüyor. Çok güzel olacak, çok eğlenceli olacak diye sanki ebedi yaşayacakmış gibi insanları kandırıyor şeytan. Bu kimseyle Ameli iyi olan kimse bir olur mu? Yani inanıyor, salih amel işliyor, Allah rızasını kazanmaya çalışıyor. Bu iki kimse karşılaştırıldığında ikisi bir olur mu? Kesinlikle bir olmaz. Allah-u Teala ikincilere değer verir. Yani inanan, salih amel işleyen, şeytana uymayan, ondan uzak duranlara Allah-u Teala değer verir. فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. Bu inkarcılar var ya, inkara yönelen kimseler. Onların bir özelliği daha var. Efemen zuyyine lehu su'u amelihi. O kimseler e, kötü amel işliyorlar. Fera'ahu hasene. Onu güzel görüyorlar. Fe innallâhe yudillu men yeşâ. Allah dilediğini saptırır ve yehdi men yeşâ. Dilediğine de doğru yolu gösterir. Yani iki tane yol var ediyor Allah-u Teala. Batıl yol, hak yol. İsteyen istediğini seçiyor. Serbest yani. Fakat batıl yolu seçenler cehenneme gidecekler. Hak yolu seçenler cennete gidecekler. فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ. Sen o kimselere üzülme, o inkarcılara, batıl yol seçenlere üzülme. Yani kendini harap etme. Ya ne olacak, o benim amcamdı, dayımdı, teyzemdi, komşuydu vesaire. Sen anlat. Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Kendini mahvetme, eyvah bunlar inanmıyorlar, üç yıldır anlatıyorum, beş yıldır anlatıyorum, değişiklik olmadı diye üzme kendini. Sen görevini yerine getir, dileyen dilediğini seçsin. İnna Allâhe alimun bimâ yesna'ûn. Allah onların yaptıklarını bilir. Bu ifade tehdit anlamındadır. Yani inkarcılar, siz Allah'a karşı geliyorsunuz. Şeytanın vesvesesinin peşinden gidiyorsunuz. Bunun bir hesabı var. Bunun hesap sorulacak yani. Allah biliyor sizin yaptıklarınızı diye bir tehdit ifadesi. Vallahu lezî ersele riyaha fetuthiru sahaben fesuknahu ila beledin meyyit ila beledin meyyit fe ahyayna bihil arda ba'de mevtiha kezaliken nuşur. Allah e, rüzgarları gönderendir. E, bu rüzgarlar sayesinde ne oluyor? Bulutlar harekete geçiyor. O zaman Allah-u Teala bu bölgeye bir yağmur indiriyor. Sonra rüzgar bir esiyor, bulutlar öbür tarafa gidiyor. Orada bir yağmur yağıyor. Allah-u Teala'nın kullara ikramı. Ne yapıyor bu sayede Rabbimiz? Fesuknahu ile beledin meyyit. Ölmüş bir yeri biz hareketlendiririz, canlandırırız diyor. Biz buna şahit oluyoruz yani. Toprak yağmur inince şöyle bir hareketlilik, bir canlılık emaresi gösteriyor yani. Fe ahyeyna bihil arda ba'de mevtiha. Öldükten sonra yeri biz diriltiriz o suyla. Suyla bir dirilme söz konusu. Kezaliken nuşur. Sonra diriliş de böyledir. Bakın Rabbimiz e, rüzgarları nasıl gönderdik? Rüzgarlarla nasıl yağmur yağdı? Yeryüzü nasıl canlandı diyor.
Fakat bunları anlatırken bize böyle bilimsel gerçekleri kavratalım diye anlatmıyor. Onları görelim, bilelim diye değil. Asıl amaç bu değil. Asıl amaç ne ya? İnsanların dindar olması, Rablerine yönelmesi, ona ibadet etmesi. Kezaliken nuşur, işte dirilme de böyledir diyor. Yani biz izliyoruz. Ne oluyor tabiatta? Allahu Teala rüzgarları nasıl gönderiyor? Yağmur nasıl iniyor? Toprak nasıl canlanıyor? İzledik. Asıl amaç ne? Asıl amaç, ha bak bunun bir hesabı var işte. Allahu Teala tekrar diriltecek. Yeryüzünde siz bu dirilmeye şahit oluyorsunuz. Sürekli görüyorsunuz. Yani Allahu Teala bir dirilme daha var edecek işte. O da hesap günü olacak. Herkes hasadını görecek orada. Nasıl dünyada çiftçiler rüzgarın gelmesi, sonra bulut, bulutlardan yağmurun inmesi, toprağın canlanması, ardından da bitkilerin çıkması, ağaçların yeşermesi, ürün vermesi, sonrasında bir hasat yapıyorlarsa, bu sene ne elde ettik ya, ne ortaya çıktı, verim nasıl, düşük müydü diye hesap yapıyorlarsa, ha bir de tekrar dirilme olacak, orada bir hesap daha var diye Allahu Teala ona dikkat çekiyor. Men kâne yuridul izzete felillahil izzetu cemî'a. Kim izzet isterse, yani onurlu olayım ben, değerli olayım, şan, şanım, şerefim olsun kim isterse, felillahil izzetu cemî'a, İzzet tümüyle Allah'a aittir. Yani şan, şerefi Allahu Teala verir. Onun yanında değerli olmak önemlidir. Beni falanca beğensin, filanca bana değer versin, beni övsün. Ne olacak onun övmesi, onun sana değer vermesi? Ne olur ki yani? iki üç saniye mutlu olursun en fazla. Sonra, sonrası yok. Fakat Allah değer veriyorsa sana, e bundan büyük mutluluk olmaz. Allah Teala değer verince de inşallah cennetinde nasip edecek okul, okuluna. Bunu biz hedeflemeliyiz yani. Allah katına değerli olduk, tamam bitti. Gerisi insanlar beğenmiş beğenmemiş. Biz şuna bakacağız. Doğru yolda mıyız biz? İyi şeyler yapıyor muyuz? Allah'ın razı olacağı bir hayat yaşıyor muyuz? Buna bakacağız. En büyük izzet budur. En büyük şan, şeref budur. İleyhi yes'adu yes'adul kelimut tayyibu. Güzel söz ona yükselir Allahu Teala'ya. Vel amelus salihu yerfa'uhu. Salih amel de onu yüceltir. İki şey söylendi. Güzel söz ve salih amel söylendi. Güzel söz ne olabilir? La ilahe illallah mesela. Bu çok güzel bir sözdür. Allah'tan başka ilah yoktur demek. Subhanallah, Allah'ı ben eksikliklerden uzak tutarım demek güzel sözdür. Elhamdülillah, övgü Allah'adır demek güzel bir sözdür. Allahu Ekber, Allah büyüktür. Güzel bir sözdür. Fakat sadece sözde Müslüman olamayız biz. Bunları söyledik, tamam iş bitti. Kurtulduk. Kalbimiz zaten temiz. Orada bırakamayız. Bir de salih amelde bulunacağız.
Allah-u Teala'nın emirlerine, yasaklarına uygun bir hayat yaşayacağız. O da ne yapacak? O sözü daha da yüceltecek. Yani iman ve amel bütünlüğü olacak. İkisi birlikte hareket edecek. İkisi birbirine bağlı olacak. İkisi ayrı şeyler değil. وَالَّذ۪ينَ يَمْكُرُونَ السَّيِّئَاتِ لَهُمْ عَذَابٌ شَد۪يدٌ. Tuzak kuranlar var ya, kötü tuzak kuranlar, onlara şiddetli bir azap var. Yani Müslümanlar aleyhine çalışıyorlar, İslam aleyhine çalışıyorlar. Nasıl olur da İslam'ı engelleriz? İnsanlar İslam'dan uzak dururlar. Bunun çabası içerisindeler. Bunlara Allah-u Teala şiddetli bir azap var diyor. Ve mekru ulaike huve yebur. Onların kurduğu tuzaklar var ya, Allah-u Teala o tuzakları boşa çıkarır. Kaybolup gider. Geçicidir onların verecekleri eziyet. Asıl eziyet ahirettedir. Cehennem azabıdır. Biz var gücümüzle bundan kurtulmaya çalışacağız. Cehennem azabından. Kafirlerin tuzaklarını boşa çıkarmak için de çabalayacağız. Allah-u Teala'nın dinine yardım etmekle mükellefiz biz. Müslümanlar, Müslümanlar birbirine yardım ederler. Birbirlerinin velisidir Müslümanlar. İyiliği emrederler, kötülükten alıkoyarlar. Yani bir e, vücudun azaları gibidir Müslümanlar. Acı çeken bir kısmımız var, öbür kısımlarda bundan etkilenir. Ha biz de böyle yapacağız. Başka ülkelerde hangi Müslümanların ne derdi var, ne tür zorluklarla karşılaşıyorlar, bunları takip edeceğiz. Onlara nasıl yardım ederiz diye hep çaba içinde olacağız. İnşallah Rabbimiz de bu çabalarımızı ödüllendirecek. Ee, Allah-u Teala inşallah cenneti nasip edecek bu sayede Müslümanlara. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Son duamız alemlerin Rabbine hamdolsun. El Fatiha.